Bu videoda kılıç kullanmadan Bed Wars oynamaya çalışacağım. Kılıç yerine balta kullanmayı düşündüğümden dolayı balta almak için birazcık demirin birikmesini bekleyeceğim. otuz üç tane demir umarım yeter. Ben bir de çok fazla blok kullanan bir insan olduğumdan dolayı şu altınları da alayım. Bugün ilk defa Bed Wars oynayacağımdan dolayı elim soğuk zaten. Bilerek solo girmedim. Bilerek dörtlü girdim ki zaten solo girsem hayatta oynayamam zaten kılıç kullanmadan. Nereye gidiyorsun? Hmm, öyle mi? Ben de geleyim bari. Yettim. Ama bizimkiler girdiler. Ee, çıkacaklarını pek sanmam. Yeşil geliyor. Yeşil geldi bile. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Tamam, temizledik. Biz maviye gittik, maviyi kırdık. Yeşil bize doğru gelmeye çalışıyor. Bizim de yeşile bir takım dersler vermemiz şart oldu yani. Ee, mavi de geliyor sanırım. Şurayı hemen hızlıca halledeyim. Aa, bizim adammış. Sen niye yatağı açıyorsun ya? Sen niye yatağı açıyorsun? Kapatın şu yatağı. He, üstünü blokla kaplayacakmış. Tamam, güzel. Umarım sarı da yeşile doğru gidiyordur. Bir eşit ağırlık olur yani. Herkes birbirine baskı yapmış olur. Ben şu ortayı toplayabilir miyim? O demir setliyse kaç? Demir setli. Demir setliyse kaç? Ee, bunlar kapışsınlar. Umarım kır-, sarı vurursun biraz. Sarı vursana biraz. Canını azalt onun. Ee, yapacak bir şey yok. Yani şöyle. Ben de yeşile doğru gideceğim. Umarım alırım. Umarım. Ve tamam. Ve güzel, tamam. Yeşili de ben kırdım zaten. Biz kırmızıyız. Sarı geliyor. Alırsınız onu yani. üç kişiyiz burada. Ee, ben de sarıya doğru harekete geçeyim artık. Bunlar ne yapıyor içeride? Bunlar ne yapıyor içeride bilmiyorum. Bir tane mavi kalmış. O bir tane mavi ben tek başına bırakmak istemiyorum. O bir tane mavi gelir şimdi zümrüt falan alır. Görülmez olur. Gelip bizim yatağı kırar. Hiç gerek yok böyle aksiyonlara. Ee, zaten bizim adamın biri galiba mavinin peşinde. Değilmiş. Ben, ben giderim. Bu bir tane maviyi halletmemiz lazım.
Yay almış. İnşallah zümrüt almamıştır. Zümrüt alacağını ortadan pek sanmıyorum ama gene de biz bir gidelim yani. Nerede? Ölmüş mü? Nereye gitti adam, burada değil miydi? Bizi az önce düşürdü ve kayboldu mu yani? Lan. Neredesin bakalım. Yeşilin taraftasın. Bizim adam seni kovalıyor, tamam. Fırında da hiç malzeme birikmiyor ki. Zaten oyun bitecek şimdi. Bir kişi kaldı. Bizimkiler sarıları da indirmiş. Neredesin mavi? Mavi oraya doğru yol yapıyor. Hızlı yol bilmiyor. İyi, tamam, güzel. O demir golem senin golem mi? O önemli. Bakayım, evet onun golem. Lan blok, ben bloklara bakıyordum. Blok bitecek. Aha, demir golem de aşağı düştü o golem. Bakayım düşmüş mü? Nerede? Ee, aynen. Yok, düşmemiş. Tam ucunda kalmış. Mavi şu anda elmasları topluyor. Kendini geliştiriyor. Kılıcını falan geliştiriyor. İzin vermeyeceğim e, mavinin daha fazla gelişmesine. Zaten bir kişi iki tane golem koymuş. Wow. Yani inşallah golemleri düşürürüz yani. Zaten şu anda üç kişi oraya doğru gidiyoruz. Onun yayı var biliyorum ya. Nasıl bir şey yapacağım? Golem de var orada. Benim o golemleri bir şekilde düşürmem lazım. O yüzden şöyle yapıp golemleri attıktan sonra kazandık. Her neyse. Videomun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok makbule geçeceğini bilmenizi isterim. Ben Ali. Görüşmek üzere.